Batıl, anlamsız ve amaçsız. O ayet ne muhteşem bir ayet değil mi? Ali İmran suresinin 191. ayeti. Göğe bakarlar, yere bakarlar ve derler ki ma halakte hâzâ batıla. Sen bunları boşuna yaratmadın. Batıl burada ne demek biliyor musunuz? Anlamsız ve amaçsız demek. Tam da bu. Batılın karşılığı anlamsız ve amaçsız. Evet. Onun için ma halakte hâzâ batıla. Sen bunları anlamsız ve amaçsız yaratmadın. Anlam inancı ve anlama iradesi. Evet, anlam inancı dedim bakınız. Anlam olduğuna dair bir inanç taşımak gerekli mi? Aslında şunu söyleyeyim. Tüm buluşlar, tüm keşifler, tüm teoriler, tüm hatta yasa olarak kabul edilen ilmi yasa, bilimsel yasa, şu bu olarak kabul edilen her ne varsa, hangi teori varsa, hangi formül varsa, bütün bunlar önce bir inançla başlar. Eğer oradan bir şey çıkacağına inanmazsa orayı kazmaz zaten. Öyle değil mi? Niye şurayı değil de burayı kazı yapıyorsun? Çünkü burada bir şey olduğuna inanıyorsun değil mi? Bu önemli bir şey ama. Bakınız, inançla başlıyoruz ama inançla bırakmıyoruz. Dolayısıyla anlam inancı esaslı bir sermaye aslında. Ama yeter değil. Anlatabiliyor muyum? Yeterli değil. Anlama iradesi var bir de. Anlama iradesi olmak zorunda. Anlama iradesi olmadan anlamın peşinden gitmez bir insan. Onun için anlama inancı tek başına yetmez, anlam inancı, anlama iradesi bunu kovalamalı. Tıpkı اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Kur'an'da 50 küsur yerde geçer birlikte. İman eden ve amel işleyen, eyleme geçen. Yani inanç ve eylem. Bu ikisi yan yana. Dolayısıyla yani buna teori ve pratik diyebilirsiniz. İmanın altına teori yazarsınız, amelin altına pratik yazarsınız.